Evet arkadaşlar, herkese iyi günler dilerim. Bugünkü dolabımıza domat için 106 litrelik dolabımız Karavancı Ayhan abimiz getirdi. Bu dolabımız amanyaklıydı. LPG ile çalışıyordu. Biz bunu Ayhan abimiz getir, Fahri Usta buna 12 voltluk kompresör dolapa yapabilir misin? Tabii ki dedik. Biz de bunu ne yaptık? Kompresörlü bir şekilde montajını yaptık arkadaşlar. Hem 220 ile çalışıyor hem de 12 voltla çalışıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burayı kapatıyoruz. Şöyle açıyoruz. Bu 220. Bu 12 volt arkadaşlar. Yani şehir ceylanında da çalışacak bu dolabımız. Araç 12 voltta da çalışacak. Gayet dijital yaptık. Burada ekonomik mod, hızlı mod, gayet güzel. Eksi 20'ye kadar soğutması var. Şöyle açalım. Bol montu da güzel bir şekilde montajını ettik. Gayet güzel bir şekilde bu kar yapıyor. Gayet güzel. Buradan da güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Burada buzlu kısmını biraz bol montu öne getirdik. Burada dondurucu yapsın, burayı da soğutucu yapsın diye. Gayet güzel bir şekilde yaptık. Testini ettik. Ayhan abimize Allah nasip ederse bugün gelecek, teslim alacak. Şöyle güzelce bir tesisatımızı da çektik arkadaşlar. Hem bu dolabımız 220 hem de 12 voltta çalışacak. Gayet güzel. 12 volt şehir cebeketi, burada motor düğmesi yaptık. Gayet güzel bir şekilde amanyakla çalışan dolabımızı biz kompresörlü dolaba çevirdik. Gayet güzel bir şekilde oldu. Dijital şu an -4. Emeğimize sağlık diliyoruz. Ayhan abi'de de şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Hoşçakalın, sağlıcakla diliyorum.